Hey guys, it's Potter, the head coach of E G Valorant, and we're gonna check out the champ skins.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben RSky. Bildiğiniz üzere Champions iki bin yirmi dört skinleri oyuna eklendi.
Okay, so here it is,
Sizlerle beraber bu skinleri inceleyip yorumlayalım.
and it's a fan.
iki bin yirmi dört Phantom skinini inceleyecek olursak da silahın ortasındaki prizma, bitiriş efektindeki süpernova patlaması, haricinde kendi muhteşem güzelliği ve o küçük sesleri gerçekten çok tatlı bir silah haline getirmiş.
There's a new Champions anthem that they pull all the sounds from, and it's sounding crisp. All right, let's run it back through the features. So we already know it looks good and sounds good.
Özellikle sesinin güzelliği gerçekten insanda vurdurma isteği uyandırıyor ve vurdukça vuruyorsunuz.
I think the sound effect is sweet. I think it'll just hype you up to get more and more kills and kinda gas you up for the multi-kill here.
Ben bu skinin bir an önce oyuna gelmesini ve oyunda denemek için sabırsızlanıyorum.
The V C T logo twenty-four.
Silahın bir diğer özelliği ise yirmi dört kill aldıktan sonra üzerinde gördüğünüz V C T logosunun olduğu kısım bir süre sonra altın ve kırık parçalara dönüşüyor.
The kill banners are brand new and they're so satisfying. And if you're the top fragger in the server, you get to flex on all the champions. This year goes even harder on the
Bu da silahı gerçekten muazzam bir hale getiriyor. Bence çok güzel bir sanat eseri ortaya çıkarmışlar.
You're gonna be cracked like the Champions Trophy.
Öldürme efektlere gelirsek bence gerçekten en etkileyici kısım burası olabilir.
Okay, here it is.
Öldürdüğünüz her rakibi astral boyuta götürerek oradaki asteroid parçalarını ateş edebiliyorsunuz.
Every person you kill ends up in a supernova explosion. And you can shoot the asteroid.
Onun haricinde gerçekten şampiyonlar müziğini çok daha iyi duyabiliyoruz ve altında poz bile verebiliyoruz.
You can pose in it too? Okay, okay. They Katana is nice too.
Katanasına zaten söyleyecek bir şey yok.
It's got a new inspect.
Tutuşu, sallayışı ve görünüşüyle tam bir şampiyonlar kılıcına çevrilmiş.
I'm loving the new right click, and those sounds, they go hard.
Üzerindeki o naif desenleri ve kırık altın parçalarıyla çok daha güzel bir hale getirilmiş.
Of course, the katana gets the same Champions aura and cracked gold texture.
Ben bu sete on üzerinden on vermek isterim.
This bundle is a flex when you pop off, and it supports V C T teams with profit sharing that goes directly.
Gerçekten hepinizin yorumlarını ve puanlamasını merak ediyorum. Herkese şimdiden bu skinle iyi oyunlar.
And it's a Phantom. Thank God. It's the better rifle, and it's the only one I can shoot. Crispy headshots. There's a new Champions anthem that they pull all the sounds from, and it's sounding crisp. All right, let's run it back through the